Arkadaşlar ben diğer videomda ne yapacağımı siz söylüyorsunuz. Her videomda arıyorsunuz arkadaşlar. Her videomda nasıl yapsam? Dur, yorumlara baktım neydi, dur kız. Videomda o birkaç oyuncağımı <laughs> görmüşsünüzdür. <clears throat> Şimdi arkadaşlar diğer videomda ben diğer önce videomda ben kafasız ben odamı göstermemiştim. Şimdi odamı gösteriyorum. Böyleydi. Odam. Şöyle oda. Şöyle arkadaşlar şu şöyle yanıyor gördüğünüz gibi. Birazcık ışıklandı. Ben de bakıyorum çünkü videoya. Babamın yattığı, annemin ve babamın yattığı yer. Oya falan. Arkadaşlar videomda, diğer videomda erkekler M olur ya. Bu da M. Babamın ay, midem. Çok fena oldu midem. Arkadaşlar bu videomda ben balkonu göstereyim mi? Arkadaşlar şöyle görünüyor. Böyle. Ama içini komple göremiyorsunuz farkındaysanız. Ben like atanlara ve abone olanlara onları arıyorum arkadaşlar. Aynı Ares videosundaki gibi arıyorum. İşte siz de böyle takip ederseniz sizin kanallarınızı video çekip kanal atabilirsiniz. Bana atabilirsiniz. Ben de size atıyorum o videoları. Mesela Aşili'ye atmıştım benim videolarıma çok izliyor diye. Esle'yi ben tanıyorum arkadaşlar. Bazı videolarımda siz paylaşmıyorsunuz ya. Ondan dolayı şey yapmıyorum ben. Onu şey yapmıyorum. Neden? Yapamıyorum. Siz de öyle yaparsanız ben de size yine şey yaparım. Yine şey yaparım ben size. Yani şey gibi yaparım. Einstein gibi yaparım yani ben. Ben yapacak bir kişiyim yani. Kötü bir şeyse yapmıyorum. Güzel bir şeyse yapıyorum. Düşün çöpe atacağım. İlk baştaki videomda şey yapmıştık ya. O şey bu.
Kaç gündür duruyor. Ben yeni yeni video çekiyorum arkadaşlar. Bu videoda mesela siz bir şey <clears throat> sadece birkaç kişi yazmış. Mesela Berkay yazmış onu bana. Pardon. Bir tane arkadaşımız yazmış. Pardon Berkay. Ben yanlış söylüyorum ya. Şeydekilerden Zeynep miydi onun? Bir tane kız bana yazmış ki ilk defa o kızı gördüm ben. Balkonunu falan gösterir misin? Ben hiç videolarını izlemiyorum, ilk defa izledim diye bu videonu dedi. Bu diğer videomu. Onun altına yazmış tabii. Ben de tamam göstereyim dedim balkonumu. Arkadaşlar bu videoyu dondurup bir şeyden izin almam lazım. İzin alıp bir saniyede geliyorum arkadaşlar. Bekleyin. Ta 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 ta. Arkadaşlar göstereyim demişsiniz. Şimdi ben gösteriyorum.
Yani balkonu göster. Çiçekleri göster.
Ya anneanne. Şöyle çiçek. Arkadaşlar aslında ben sizin nerede oturduğumu göstereceğim. Tanıyorsunuz herhalde bu sokağı siz. Tanımıyorsanız da ismini söylüyorum. Arkadaşlar aramızda kalsın. Piyade sokak. PK'mda orada şeyin olacak. Şöyle olacak. Böyle. Sokak böyle olacak. İşte sarı ev var arkadaşlar. Sarı Türk bayraklı ev olacak. Bizim evimiz orası. Türk bayraklı sarı ev. Birinci kat ve bir numara bizim. Arkadaşlar ben şeyden çiçek almıştım. Çiçekçiden. Böyle. Dur. Bu ne dur? Çilek. Bu çilek ve domates. Arkadaşlar domates. Domates biraz çıkmış. Arkadaşlar dur ben bir gölgede göstermem lazım. Ya. Bu arkadaşlar. Aa. Arkadaşlar. Bakın çıkmış biraz. Ama çilek arkadaşlar. Bir çileğe bakalım. Çilek hiç. Sıfır arkadaşlar. Sıfır. Sıfır. Hiç. Sıfır. Hiç çıkmamış. Diğeri biraz çıkmış da. 2-3 falan da. Bu hiç çıkmamış. Bu 4-5 yaşında falandır. Ama Açmamış arkadaşlar. Açmak istiyorum. Aman. Bir de şey olsun vallahi arkadaşlar ben. Arkadaşlar daha fazla görmediniz herhalde, bakın. Böyle falan işte. Kaçalım kaç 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 kaç. Arkadaşlar ben bu videoyu, sadece bu videoyu Instagram'a atacağım. Ekiciğim. Bu videoyu ben birazdan YouTube'a atacağım. Ve siz göreceksiniz arkadaşlar. Ne yapacaksınız biliyor musunuz? Bu videoyu izleyeceksiniz ve benim evime geleceksiniz arkadaşlar. Instagram'a atıyorum ama size neden gelmiyor ben hiç bilmiyorum.